Arkadaşlar merhaba. Herkese iyi pazarlar. Tüm babaların babalar gününü kutlarım. Bugün öyle bir tesadüf var ki yani benim küçük kız, küçük kız diyorsam yani yirmi dört yaşında, yanlış anlamayın yani. Öyle küçük minnak bir kız değil. Onun da doğum günü. Ona akşam bir pasta alayım. Onun bana hiçbir şey almasına gerek yok yani. O bana hayatın hediyesi. Öyle bakıyorum. Görüşmek üzere. Bugün hava serin arkadaşlar. Tam benim arabanın gezmelik zamanı. Bir iki tur atayım şununla. En çok şu tavan olayı tabii. Çok güzel yapıyor. Hani gündüz sıcakta falan biraz şey istiyor yani. Klima falan istiyor ama akşam serinliğinde gerçekten mükemmel bir araba. İnanılmaz keyif alıyorum arkadaşlar. Telefonumuzu bağlayalım. Evet. Arkadaşlar şu gazımı alayım. Yani iki yüz otuz kilometre yol gitmişim. Bakayım ya. Normalde şu anda bitmesi lazımdı eskiye göre ama hala gidiyor. Bir alalım bakalım. Ne çıkıyor ne çıkmıyor görelim. Kolay gelsin.
Aleykümselam abi.
Nasılsın?
Allah aşkına sen de iyisin abi.
Çok şükür ya.
Abi e, dolduruyorum.
Aynen öyle.
Tamam. Sen iyisin abi, yaramaz yok.
İdare ediyoruz ya.
Öyle abi, öyle vallahi.
Zor hayat ya.
Hayat zor, tam zor abi vallahi ya.
Çok zorlaştı ya. Altından kalkan nasıl kalk?
Yok abi yok, vallahi diyorum hayatın iyice şeyini çıkarttılar yemin ediyorum vallahi. Şeyini çıkarttılar abi ya.
Valla daha da kötüye gidiyor da işte.
Ya öyle abi ya. Vallahi öyle, gerçekten öyle abi. Vallahi öyle. Allah herkesin yardımcısı olsun abi, gerçekten çok kötü ya.
Valla diyorum ya, şimdiye kadar ev, ev bark sahibi olamayan yandı.
Abi, abi inan var ya bak.
Yandı yani valla. Ben de hani ben de kiracıyım ha, yanlış anlamayın.
Bizim burada çalışan bir arkadaşımız var.
He.
Adam yetiştiremiyor. Aldığı maaş yetmiyor. Burada yirmi dokuz bin lira maaşla çalışıyor. Hepsi içinde. Adam inan diyor bak evini satıp faize koyacağım diyor ya. Ben dedim oğlum dedim faiz dedim günah dedim çok günah yani. Ne yapıyor başka bir çaresi yok diyor yani.
Ya düşün bak, evi olmasına rağmen geçinemiyor değil mi?
Yetmiyor da aldığı para. Yok abi yok yetmiyor inan diyorum bak ha. Bankaya diyor faizi açacağım diyor. üç, üç milyona satacağım diye diyor. Ayda diyor yüz on yüz yirmi faiz getiriyor diyor. Ya bilmiyorum abi onu da pek.
Ya bu kafa nereye gitti biliyor musun? Ta seksenli doksanlı yıllarda da böyleydi de ondan sonra çok pişman olur yani.
Değil mi abi?
Ya millet artık ne yapacağını şaşırdı abi. Yani depremekten ne yapacağını.
Öyle hemen eskisi gibi ev falan yok ki ortada.
Değil mi abi? Aynı öyle vallahi.
He.
Aynı öyle.
Eskiden pıtrak gibi her yer vardı. Parayı verdin mi tutuyordun ha.
Verdim tutuyor. Aynı öyle. Şimdi evde yok abi dediğin gibi.
Yok.
Abi kapatayım mı? Seninki dolmuş ama.
Ha, kapat kapat.
Ee, sekiz numara abi.
Kaç? Sekiz mi?
sekiz abi.
Ay. Arkadaşlar iki yüz otuz kilometre yirmi üç litre on litreye düşmüş. Ha, güzel. Çok güzel. Arkadaşlar kaç ya, tam yirmi, yirmi üç nokta on dört almış. iki yüz otuz kilometrede yol gittik. Gayet uygun şimdilik. Zaten bu daha da aşağı düşmez arkadaşlar. Araba normale binmiş nasıl olduysa. Arkadaşlar şuradan kızımın pastasını alayım da küçük bir şey alabileceğim. İşte. Kimi babalar çocuklarına doğum gününde araba alıyor, başka bir şeyler alıyor. Biz de bir tane minyatür pasta alabileceğiz. Neyse.
Abi görüşürüz.
Orada kuyruk var. Şuradan ekmeğimizi alalım. Kolay gelsin. Ya bir üç tane susamlı ekmek alayım. Bir tane uzun mavi iki bin alayım.
Takmıyor bile yani.
Yarın daha hiç takmıyorum.
Öyle mi?
Uzun iki bin mavi dedim değil mi abi?
Aynen öyle.
Dur abi. Ekran gelsin de. Buyur. Tamamdır.
Kolay gelsin.
Şimdi ben kaynana rahatsızlanmış sabah beşte kalkmış.
Ay.
Kolay gelsin. Ya şu küçük pastalardan bir tane alayım ya.
Meyveli mi olsun, çikolatalı mı?
E, çikolatalı olsun ya. Ne kadar o?
iki yüz lira.
Maşallah. Vallahi. O büyüğü ne kadar? Beyaz olan.
O yedi yüz lira.
Of. Bir tane de mum varsa alabilir miyim ya? Herhalde seneye artık bunun da yarısını da alamayacağız gibime geliyor.
Seneye kalmayız ya.
Git. Efendim kalmayız değil mi?
Seneye kalmayız.
Seneye derken yani kızın doğum günü <laughs> ancak bunu alabiliyoruz ya. Bu nasıl bir...
Değil mi? Maaş dışında her şeye zam var. Bu ülkede.
Ya.
Gerçekten.
Çok kötü ya. Şu küçücük şey iki yüz ve en büyük paramız bu yani.
Maalesef.
En büyük paramla küçücük bir pasta alabiliyorum.
Hayır, şu an en küçük paramız o bizim aslında.
yirmi lira oldu da işte basmıyorlar ya.
Ha, aynen öyle.
Kolay gelsin.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar durum böyle işte ya. Küçücük pasta iki yüz lira. Arkadaşlar durumlar böyle. Galiba bir ebeveyn olarak bizden gelen sonraki neslin daha kötü olduğu bir dönem hiç olmamıştır diye düşünüyorum. Mutlaka hani geçmiş zamanlara bakarsanız bir sonraki nesil hep daha iyi olmuştur, hep daha iyi olmuştur. Çocuklara yani öyle bir dünya bırakıyoruz ki gerçekten çok çok zor bir dünya bırakıyoruz yani. Küçücük bir pasta iki yüz lira. Neyse. En azından düşündüğümüzü gösterelim. Belli bir kesimde para olanlar da çocuklarına doğum gününde artık son model bir araba, başka bir şeyler alabiliyorlar yani. Biz de bırakın bunu alabiliyoruz. Hani işsiz güçsüz olsam tamam diyeceğim de arkadaşlar yani çalışarak bu konumda olmak çok gerçekten çok gücüme gidiyor.
Bazen böyle oluyor arkadaşlar, yani kızın doğum günü ile babalar günü aynı güne denk geliyor ama yani bunun denk gelmesi için ciddi uzun zaman geçmesi gerekiyor.